Bugün üç Şubat iki bin yirmi altı Salı. Önümdeki kaynakları inceliyorum da dürüst olmak gerekirse ortaya çıkan tablo tam bir e, akıl karışıklığı. Bir yanda Türkiye var. TÜİK'in açıkladığı aylık enflasyon rakamı neredeyse Amerika'nın yıllık enflasyonun iki katı.
Diğer yanda ise bambaşka bir dünya var. İnsanların hani paralarını korumak için sığındığı o güvenli limanlar, yani küresel piyasalar, özellikle altın ve gümüş de inanılmaz sert bir fırtına koptu. Ons altın beş bin beş yüz dolarları aşıp rekor kırdıktan sonra sadece birkaç gün içinde dört bin iki yüz dolarlara çakıldı resmen.
İşte bizim de bugün çözmeye çalışacağımız bilmece tam olarak bu. Bir yanda paranın hızla eridiği bir ekonomi, diğer yanda o parayı koruması beklenen bir varlığın ani çöküşü. Bu iki zıt gelişme aynı anda nasıl yaşanabiliyor? Gelin bu karmaşık sinyallerin arkasında ne var birlikte bakalım ve sizin için en önemli noktaları damıtalım.
Aynen öyle. Buradaki görevimiz bu görünüşte alakasız gibi duran noktaları birleştirmek. Çünkü kaynaklar bunun basit bir piyasa dalgalanması olmadığını söylüyor. Yani bir yanda Türkiye'deki enflasyonun perde arkası, diğer yanda küresel bir operasyon. Adeta bir ekonomik satranç oyunu.
O zaman ilk parçayla başlayalım, Türkiye'deki manzarayla. Şu rakamları bir masaya yatıralım mı? TÜİK'e göre Ocak ayı enflasyonu aylık yüzde dört nokta seksen dört, yıllıkta ise yüzde otuz nokta dokuz.
Bu rakam tek başına belki bir şey ifade etmiyor ama karşılaştırınca durumun vehameti ortaya çıkıyor. Paylaştığın o analizler çok net özetliyor aslında. Amerika'da yıllık enflasyon yüzde iki nokta yedi, Avrupa'da yüzde ikinin bile altında. Bizim sadece bir aylık fiyat artışımız onların bütün bir yıldaki artışından fazla.
Ama asıl tuhaf olan bu değil sanırım. Bir önceki ay değil mi? Aralık ayı.
Aynen öyle. İşin en ilginç kısmı orası. Aralıkta aylık enflasyon sadece ama sadece yüzde sıfır nokta seksen dokuz olarak açıklanmıştı.
Bir saniye, yani Aralık'ta yüzde birin bile altındayken hemen bir ay sonra Ocak'ta neredeyse yüzde beşe mi fırlıyor? Bu, bu akıl almaz bir sıçrama. Kaynaklar bu tuhaf duruma bir açıklama getiriyor mu?
Getiriyor, hem de bu en çok tartışılan konulardan biri. Kaynaklardaki iddialara göre Aralık ayı enflasyonunun bilinçli olarak bu kadar düşük gösterilmesinin tek bir sebebi var.
O da ne?
Milyonlarca memur ve emeklinin maaş zammını mümkün olan en alt seviyede tutmak. Zamlar o düşük rakama göre belirlendikten sonra da Ocak ayında ertelenen ne kadar zam varsa hepsi bir anda fiyatlara yansıtıldı. Zamanlama manidar deniyor yani.
Yani bu bir nevi istatistiksel mühendislik mi? Rakamlarla oynayarak istenen sonucu elde etme çabası.
Birçok ekonomistin yorumu bu yönde. Hatta e, bu iddiayı destekleyen bir gelişme daha var.
TÜİK'in enflasyon sepetinde yaptığı değişiklikler.
Sepette ne gibi bir değişiklik olmuş?
Kaynaklara göre halkın bütçesinde en büyük yeri kaplayan gıda, konut kirası, sağlık gibi temel harcamaların sepetteki ağırlığı düşürülmüş.
Yani en çok zamlanan ürünlerin enflasyona etkisi matematiksel olarak azaltılmış. Öyle mi anlamalıyız?
Tam olarak bu.
Peki başka ölçümler var mı? Yani sadece TÜİK'in rakamlarına mı bağımlıyız?
Hayır, neyse ki yok. Ve aradaki farklar gerçekten devasa. Mesela İstanbul Ticaret Odası'nın sadece İstanbul için ölçtüğü yıllık enflasyon yüzde otuz altı nokta on beş. Yani TÜİK'in neredeyse yedi puan üzerinde.
Daha bağımsız kurumlar peki?
Mesela Enflasyon Araştırma Grubu, yani ENAG var. Onların yıllık ölçümü yüzde altmışlar seviyesinde. Hatta Merkez Bankası'nın kendi anketinde bile halkın on iki ay sonrası için enflasyon beklentisi yüzde elli iki. Yani resmi rakamla sokağın hissettiği arasında dağlar kadar fark var.
Yetkililerden bu duruma bir açıklama geldi mi? Mesela Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir yorumu oldu mu?
Oldu ve o açıklamada kaynaklarda epey eleştiriliyor. Sayın Şimşek, Ocak'taki bu yüksek artışı olumsuz hava koşullarına bağlamış.
Hava koşulları mı?
Evet, buna karşılık kaynaklarda şu soru soruluyor. Peki yazın ortasında hava koşulları mükemmelken domates neden tavan yapmıştı? Yani gerekçeler pek de tatmin edici bulunmuyor.
Anlıyorum. Rakamlar, yüzdeler, sepetler. Peki tüm bunların sizin, yani bizi dinleyenlerin gündelik hayatındaki pratik anlamı ne? Bu konuda bir şey var mı o makalelerde?
Var. Hem de en sarsıcı kısmı bu. Kaynaklar, Türkiye'de dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırının on bir bin T L'ye aştığını belirtiyor.
yüz bir bin lira.
Evet. Şimdi bu rakamı bir kenara koyalım. En düşük emekli maaşı ne kadar? yirmi bin T L. Ortalama emekli maaşı ise yirmi dört bin T L civarında.
Bu inanılmaz bir uçurum. Yani en düşük emekli maaşı yoksulluk sınırının beşte birinden bile az.
İşte bu durum kaynaklarda dünyanın en fakir orta sınıfı diye bir tanım yapılmasına neden oluyor.
Ve sorunlar sadece enflasyonla da bitmiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle bitmiyor. Ekonomi o kadar sıkışmış ki başka alanlarda da ciddi alarmlar çalıyor. Mesela kredi kartları.
Evet, o konuya da değinilmişti. Kredi kartı limitlerine yeni düzenlemeler getiriliyor. Sebebi neydi?
Sebep şu, takibe düşen yani borcunu ödeyemeyen kredi kartı borçlusu oranı son beş yılın zirvesine çıkmış. Devlet de bir önlem almaya çalışıyor.
Ama bu hamle kaynaklarda pek olumlu karşılanmıyor sanırım.
Hiç olumlu karşılanmıyor.
Yangına körükle gitmek olarak yorumlanıyor. Çünkü insanların maaşı yetmediği için borçla döndürdükleri sistemdeki tek çıkış kapısının da kapatılması olarak görülüyor bu. Hatta büyük bir sosyal patlamaya yol açabileceği endişesi dile getiriliyor.
Yani bir yandan alım gücü düşüyor, diğer yandan o düşen alım gücünü telafi etmek için kullanılan borçlanma kanalları da tıkanıyor. Tam bir kıskaç.
Tam olarak. Ve bu kıskacın başka boyutları da var. Hızla birkaçına değinelim istersen.
Lütfen.
Dış ticaret açığı sadece Ocak'ta sekiz nokta dört milyar dolar artmış. Kaynaklara göre bunun sebebi baskılanan döviz kuru yüzünden ithalatın patlaması. Bu sürdürülemez deniyor.
İşsizlik tarafında durum ne?
Resmi rakam yüzde yedi gibi görünse de iş aramaktan umudunu kesenleri ve eksik zamanlı çalışanları ekleyince gerçek işsizlik oranının yüzde otuz otuz beşlerde olduğu iddia ediliyor. Büyük firmalar ya konkordato ilan ediyor ya da maliyetler yüzünden fabrikalarını Mısır gibi ülkelere taşıyor.
Bir de sanırım yurt dışına bir para çıkışı meselesi var, değil mi?
Güvenle ilgili. Evet, bu da tablonun en acı parçalarından biri. Güven ortamı o kadar sarsılmış ki kaynaklar sadece bu yılın ilk ayında Türk vatandaşlarının iki nokta dört milyar dolarını yurt dışındaki gayrimenkullere, özellikle de Yunanistan ve Portekiz'e yatırdığını vurguluyor.
Kendi ülkesinde yatırım yapmaktan çekinen bir sermaye. Vay canına, tablo gerçekten de çok katmanlı ve endişe verici. İşte tam da bu yüzden paylaştığın kaynakların ikinci yarısı çok daha e, akıl almaz bir hal alıyor. Çünkü Türkiye'de insanlar paralarının değerlerini korumak için altına koşarken küresel piyasalarda tam tersi bir kasırga esiyordu. Gelelim o herkesin konuştuğu büyük düşüşe. Altın ve gümüşte tam olarak ne yaşandı? Kaynaklar bunu sıradan bir düşüş olarak görmüyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle görmüyor. Kullanılan ifadeler çok net. Operasyon, finansal mühendislik, büyük oyun. Yani bunun doğal bir piyasa hareketi olmadığı, bilinçli ve planlı bir müdahale olduğu konusunda çok güçlü bir kanı var. Elimizdeki kaynaklar birbiriyle bağlantılı birkaç teori sunuyor.
En güçlü teoriyle başlayalım o zaman. Nedir?
En güçlü iddia bunun doğrudan bir A B D operasyonu olduğu yönünde ve zamanlaması çok çok kritik. Bu çöküş piyasaların en hassas olduğu günlerden birinde bir cuma günü yaşandı.
Bir dakika, neden cuma günü? O günün ne gibi bir özelliği var ki piyasalar daha hassas olsun?
Harika bir soru. Çünkü o cuma aylık opsiyon ve vadeli işlem sözleşmelerinin sona erdiği gündü. Şöyle düşünün, milyarlarca dolarlık pozisyonun hesap kesim tarihi. Ya kâr edeceksiniz ya zarar.
Anladım.
İşte böyle bir günde piyasaya yapacağınız büyük bir satış dalgası, zincirleme bir reaksiyonu tetikler, zarar edenler satmak zorunda kalır, bu satışı derinleştirir, bu da başkalarını satmaya zorlar. Yani minimum müdahale ile maksimum etki, mükemmel bir zamanlama.
Yani bir domino taşını devirmek için en kritik noktayı seçmişler. Peki amaç ne? Neden böyle bir operasyon yapsınlar ki?
Kaynaklara göre amaç üçlü. Birincisi ve en önemlisi, doların küresel rezerv para statüsünü korumak. Çünkü altın yükseldikçe dolara olan güven azalır. Altına bir ayar vererek doları yeniden güçlü göstermek istediler.
Mantıklı. İkincisi ne?
İkincisi, açığa satış yapan yani altının düşeceğine dair milyarlarca dolarlık pozisyon alan ve yükseliş yüzünden batmak üzere olan bazı büyük bankaları kurtarmak. Üçüncüsü ise basitçe kontrolden çıkmaya başlayan altın rallisini durdurmak.
Anladım. Peki başka teoriler var mıydı?
Daha küçüktür, bu yüzden manipülasyona daha açıktır. İddiaya göre plan şuydu. Önce yapay olarak şişirilen ve daha spekülatif olan gümüş piyasasını yüzde kırka varan bir çöküşle yerle bir et.
Bu da bir panik yaratacaktı.
Aynen. Tüm değerli metaller piyasasında öyle bir panik yaratacaktır ki insanlar domino etkisiyle altınlarını da satmaya başlayacaktır. Yani altını doğrudan deviremiyorsan yanındaki daha zayıf kaleyi yıkıyorsun.
Bu inanılmaz. Hatta bir kaynakta çok çarpıcı bir ifade vardı sanırım.
Evet, evet. Tüyler ürpertici bir ifade. Sadece üç saat içinde dünyanın bir yıllık toplam gümüş üretiminin eşdeğeri kadar gümüş kağıt üzerinde satıldı.
Bekle, kağıt üzerinde satış derken neyi kastediyoruz? Yani ortada fiziki gümüş kamyonları falan yok değil mi? Bu nasıl mümkün olabiliyor?
Tam olarak öyle. İşte bu işin en can alıcı noktası. Burada fiziki metalden bahsetmiyoruz. Vadeli işlem sözleşmeleri, opsiyonlar gibi türev enstrümanlardan, yani aslında dijital vaatlerden bahsediyoruz. Birileri sahip olmadıkları devasa miktarda gümüşü ileriki bir tarihte teslim etme vaadiyle dijital ortamda satarak piyasayı satışa boğuyor. Amaç fiyatı ezmek ve gerçek gümüş sahiplerini paniğe sevk etmek.
Dijital bir güç gösterisiyle fiziksel dünyada panik yaratmak. İnanılmaz bir mühendislik. Peki daha sakin, daha az komplo teorisi içeren bir açıklama yok mu? Belki de bu sadece normal bir piyasa hareketiydi.
Var tabii. Bazı kaynaklar durumu bir yo-yo hareketi veya zıplayan top metaforuyla açıklıyor. Argümanları da şu: altın çok kısa sürede çok hızlı yükseldi. beş bin beş yüz beş bin altı yüz dolar seviyesi teknik olarak çok güçlü bir dirençti. Dolayısıyla bu seviyeden gelen sert bir kar satışı ve piyasanın bir nefes alması gayet doğal.
Bu açıklamayı zayıflatan çok önemli bir detay vardı sanırım. Büyük oyuncular, yani merkez bankaları, onlar ne yapmış bu sırada?
İşte düğümün çözüldüğü yer tam olarak burası. Bu devasa düşüş yaşanırken kaynakların tamamı merkez bankalarının tek bir gram bile altın satmadığı konusunda hemfikir. Hatta tam tersi, düşen fiyatları alım fırsatı olarak görmüşler.
Bu çok önemli bir detay.
Kesinlikle. Bu bize şunu gösteriyor. Panikleyen, korkan ve elindekini satan küçük yatırımcıyken büyük ve stratejik oyuncular soğukkanlılıkla mal toplamaya devam ediyor. Akıllı parayla sokaktaki yatırımcının davranış farkı hiç bu kadar net olmamıştı.
Bu gerçekten de bütün hikayeyi değiştiriyor. Peki tüm bu kaosun, operasyon iddialarının ve panik satışlarının ortasında kaynaklar önümüzdeki dönem için ne öngörüyor? Yani bu düşüş bir alım fırsatı mı yoksa daha büyük bir fırtınanın sadece ilk dalgası mıydı?
Uzun vadeli resme bakıldığında kaynaklardaki görüşler şaşırtıcı derecede net ve benzer. Ana fikir şu: bu düşüş ana trendi değiştirmedi, sadece erteledi.
Bunun arkasında yatan temel nedenler ne peki?
Birincisi, küresel ölçekte dolara olan güvenin sarsılması. Yani dedolarizasyon süreci. Çin Devlet Başkanı Xi'nin kısa süre önce yaptığı "Yuan artık küresel bir rezerv para olmalı" açıklaması bu sürecin en net işareti olarak görülüyor. Rusya, Çin, Hindistan, hatta Türkiye, birçok ülke rezervlerini dolardan altına kaydırmaya devam ediyor. Bu stratejik bir devlet politikası.
Yani ülkeler bu oyunu uzun vadeli oynuyor ve kısa vadeli dalgalanmalara aldırmıyorlar. Başka ne gibi beklentiler var?
İkinci büyük beklenti, olası bir yeni varlık balonu ihtimali. Bir kaynak, mesela A B D'de başkanlığı kazanması muhtemel olan Trump'ın, Fed'in başına getireceği yeni adayın tekrar ultra gevşek para politikalarına dönebileceğini öne sürüyor.
Yani yeniden sınırsız para basma dönemi.
Aynen öyle. Bankalar batmasın, piyasalar kilitlenmesin diye. Ve basılan her yeni dolar, matematiksel olarak altının değerini arttırır. Bu da altına yarayacak bir senaryo olarak görülüyor.
Peki büyük yatırım bankaları ne diyor? Onların somut tahminleri var mı?
Var. Ve onlar da bu yükseliş beklentisini destekliyor. Mesela J P Morgan, yıl sonu için ons altın hedefini altı bin üç yüz dolar olarak belirlemiş. U B S ise daha da yakın bir tarih için, yıl ortası için altı bin iki yüz dolar hedefi veriyor.
Bunlar çok ciddi rakamlar.
Evet, daha iddialı yorumlardaysa altı bin beş yüz, hatta uzun vadede on bin dolar gibi rakamlar bile telaffuz ediliyor.
O halde tüm bu analizlerden sonra yatırımcıya verilen ana mesaj ne?
Ne yapmalı, ne yapmamalı?
Kaynaklardaki ortak kanıyı şöyle özetleyebilirim. Altın, kısa vadeli alsat yapılacak, anlık karlar peşinde koşulacak bir spekülasyon aracı değil. Daha çok stratejik ve uzun vadeli bir varlık koruma, bir nevi servet sigortası.
Anladım.
Özellikle kaldıraçlı işlemlerden, yani borç parayla yapılan işlemlerden kesinlikle ama kesinlikle uzak durulması gerektiği çok net bir şekilde vurgulanıyor. Çünkü cuma günü yaşanan o sert düşüşte ilk onlar silindi piyasadan.
Peki mevcut seviyeler?
Mevcut seviyelerse birçok analist tarafından uzun vadeli düşünenler için bir satın alım fırsatı olarak değerlendiriliyor.
Harika bir özet oldu. Kısacası Türkiye'de cebinizde hissettiğiniz o yüksek enflasyon, kaynaklara göre resmi rakamların çok ötesinde acı bir gerçekliğe işaret ediyor. Diğer yanda küresel piyasalarda altın ve gümüşte yaşananlarsa basit bir düşüş değil, büyük güçlerin stratejik bir hamlesi olarak yorumlanıyor ve bu hamlenin uzun vadeli ana trendi değiştirmediği düşünülüyor.
Kesinlikle. Ve bu incelemeden sonra belki de aklınızda kalması gereken son bir düşünce var. Kaynaklar bize bir yanda A B D'nin finansal gücünü ve doların saltanatını koruma çabasını anlatıyor, diğer yanda ise Çin gibi yükselen güçlerin bu saltanata karşı altın gibi alternatifler arayışını. Peki bu devlerin oynadığı küresel ekonomik satranç oyununda sizin bireysel olarak birikimlerinizi korumak için attığınız adımlar bu büyük güçlerin hamlelerinden ne kadar etkilenebilir? Ve bu oyunda sizin gerçek rolünüz ne? Bir piyon mu? Yoksa kendi küçük kalenizi koruyan bir oyuncu mu? Bu sanırım üzerine düşünmeye değer.